Çok keyifli, güzel bir oyundayız. Çifte nikah. Bir haftadan beri 4 tane boşanma oyunundan sonra bugün nikah oyunu, bilahare çok çok mutluyum arkadaşlar. Bu ne ya, arka arkaya. <laughs> Bir tesadüf etti arkadaşlar, farkındasınız değil mi? Allah, 4 tane boşanma oldu hocam arka arkaya.
Birileri evlenmezse, evet, birileri evlenecek ki boşanma oyunları da olsun.
Tesadüf oyun. Tesadüf. Öyle mi olsun?
O da doğru.
Tabii sonra bir süre sonra kısır döngü olur yoksa.
Evet evet.
Evet, bunlar evleniyor Allah'tan bugün. Kim kim evleniyor bakayım şöyle.
Ben evleniyorum.
Sürpriz, sonunu söylemeyelim. Sonu sürpriz.
Sadece evlenenleri
Oyunu izlemeyenler
Ay
söyleyelim.
görmesin.
söylemeyeceğiz zaten yönetmenim ya.
<laughs>
<laughs> Bilal Ataş efendim.
Tamam.
Çok tembihli.
Hemen hemen herkes evleniyor bu akşam.
Aşağı yukarı evet.
Hemen
Bu oyunda evlenen
Şaka yapıyorsun.
hemen herkes.
evlenene.
Evet.
Çifte nikah derken iki tane çift evlenmeli.
Evet.
Kim kim bir karakterleri öğrenmek istiyor.
Ya herkes evleniyor.
Allah'ım seni kahretmesin.
Ben
Siz de mi beyefendi, siz de mi evleniyorsunuz?
Biz evliyiz zaten efendim.
Onlar evli.
Niye evleniyor diyorsun adama?
Biz anne babayız.
<laughs>
Tazeliyorlar.
Nikah tazeliği.
Aa, nikahta keramette bu.
Saffet Beyciğim.
Herkesi mi evlendirdiniz bugün?
Aynen öyle. Bu sevgili Burak Akyüz'ün oyunu.
Allah aşkına. Evet, kendisi yok, sevgilerimizi gönderiyoruz.
Evet, bugün başka bir oyunu var, o yüzden gelemedi.
Evet.
Çok keyifli bir oyun. Harika bir aile komedisi.
Hı hı.
Vaudeville sevenler için kesinlikle kaçırılmaması gereken iki perde.
Ay bayılırım. İki perde mi? Hı hı. 100 dakika iki perde.
Evet, ya çok eğlenceli bir oyun. Sizin de bugün keyif alacağınızı umut ediyoruz.
Ay hiç şüphem yok.
Umarım. <laughs>
Hiç şüphem yok. <laughs> Komedi oyunları seviyorum.
Evet, çok keyifli bir komedi gerçekten, her yaştan izleyiciye hitap ediyor.
Hı hı.
Umarım siz de beğenirsiniz bakalım.
Aile komedisi artık.
Evet, tam bir aile komedisi.
Büyük küçük ailecenek çıkık çıkık gelin.
Kesinlikle. Çıkın çıkın gelin, çıkın çıkın
Tabii. 7'den
Çıkın çıkın
gelin.
77'ye herkesi bekliyoruz.
gelin, çıkın çıkın gelin.
Herkese uygun.
Sonraki tarihimiz ne?
20 Ocak'ta, 19 Ocak'ta Hilltown AVM'deyiz.
Ocak geçti abi.
Şubat değil.
Ocak geçti.
Hayır.
Mart'tır.
Şubat, Mart.
Şubat, bir dakika.
Orayı kestik.
Şubat'tır o Şubat.
Aldatma sanatı değil mi 19'undaki?
19 aldatma.
Evet, bu 20'siymiş, doğru.
Arkadaşlar Hilltown'da 19'unda aldatma sanatı diğer oyunları var.
Aldatma sanatına giriş.
Hı hı.
20 Şubat'ta da
Bu oyun, çifte nikah oyunu 20
20 Şubat'ta
20 Şubat.
Şubat'ta nerede?
yine Hilltown AVM'de.
Ha gene Hilltown'da. Aa, demek ki 19 ve 20'sinde Hilltown'dayız. Bir değişik tiyatro grubunun iki keyifli oyunu arkadaşlar.
Evet. Üçüncü oyunumuz kim var orada?
Birini evlendiriyorsun, ötekini aldatıyorsun. Bu ne şimdi, aldatma sanatı?
Denge.
Aa, yok böyle bir şey.
Orada bizim günahımız yok.
Bakar mısın?
Bir denge var.
O da tabii.
Bir yandan diyor evlendiririm, bir yandan da aldattırırım. Hocam pes yani, pes.
Tolere etmek lazım.
Sizin
Ben de bir sevindim. O kadar dedim boşanma oyunları. Şimdi dedim evleniyor. Bir de aldatmayı koydunuz arkasını yani.
yok, biz orada aldatmaya teşvik etmiyoruz ama.
İnanamıyorum.
Tabii.
Ha oldu o zaman.
Burada bir mesaj var.
Çiftler gelsin, mesajlarını alsınlar.
Tabii gelsinler, öğrensinler, ona göre tedbir alsınlar diye yaptık onu.
Ha evet. Okey, tamam.
Sevgili Gökhan'ın oyunu, Gökhan Erarslan'ın çok güzel bir oyunu da.
Evet, sevgilerimizi gönderiyoruz.
Kasım ayında gelmiştiniz. Kim var orada? Jean Tardu, gerçeküstü oyun.
Aha.
Yarın da burada House of Performance'dayız. Kim var orada için?
Oh, 3 tane oyunları arka arkaya. Güzel, güzel.
Evet, devam eden 3 oyunumuz var.
Güzel.
Hazırlığını yaptığımız oyunlarımız var.
Hı hı.
Hepsine bekliyoruz sizi.
Mutlulukla geleceğim. Ayın 19'unda Hilltown'dayız arkadaşlar.
Evet.
Aldatma sanatında. Bakalım neler oluyor, nasıl frenleniyor.
Evet.
Diyor ki biz önlemci bir oyun yaptık.
Gelin izleyin, tedbirinizi alın.
Evet.
Aa, kaçırmayın İyi, alkışlarınız bol olsun.
<laughs> Çok teşekkür
Eklemek istediğiniz bir şey var mı şöyle bir?
Ben bu ekiple olmak benim için gerçekten hem onur ve gurur veriyor.
Ne kadar güzel bir şey.
Ben çok çok teşekkür ediyorum hepsine.
Ne kadar güzel. Hepsi çok tatlılar zaten. Böyle bir kapıdan karşılandım, inanamazsınız. Sanki böyle misafirliğe gelmişim. Hoş geldiniz kızım.
Tabii, Biz aile gibiyiz. O yüzden gelen herkes gerçekten misafir gibi karşılanıyor.
Çok tatlısınız ya.
Yıktığımız aile başına birleştirdiğimiz aile oluyor.
Dengeliyoruz.
Evet, dengeliyoruz evet.
İtiraf ettin yani diyorsun.
Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar kaçırmıyoruz. Tiyatrolarımızı boş bırakmayalım. Birbirinden güzel oyunlar. Her ne kadar boşanma dediysem onların da finali boşanma falan değildi. <laughs> Yani lafın gelişi dedim. Hepsi çok çok keyifliydi zaten, sizleri buluşturdum. Mutlaka bu oyunları görün diyorum. Salonlarımızı boş bırakmayalım diyorum.
Evet.
Biraz sonra oyun görüntüleri sizlerle olacak. Ayrılmayın.
Hepinizi bekliyoruz.
Bir saat sonra sizlerleyiz.
Çıkın çıkın gelin, evet.
Çıkın çıkın gelin, bekliyoruz.
Bir bu eksikti, şimdi tam oldu valla.
Biz birini bulalım.
Nasıl yani? Görücü usulü mü? Asla olmaz.
Neden olmasın?
Hem kızımın böyle bir şeye ihtiyacı yok.
Tamam, evleneceğim. Ama öncesinde bir anlaşma yapalım.
Çünkü ben seni çok seviyorum.
Hüseyin!
Ne oluyor?
Tufan! Sen benim odamı hiç gördün mü daha önce?
Yok. Gel görmedim. Göreyim tabii.
Tuğçe nerede?
Tamam.
Yine mi Yılmaz abi?
Evet. Siparişleriniz vardı da. Onları getireyim dedim hazır aklımdayken.
Sen niye getirdin ki Yılmaz abi? Senin yardımcın yok muydu hani?
Ya var da. Sakardır o, kırar döker şimdi taşırken.
Anlaşıldı.
Evet. Evleneceğiz.
Evleneceğiz.
Ya evleniriz. Niye evlenmeyelim? Git hadi.
Tamam da yani şimdi böyle
Vallahi evleneceğiz ya, git hadi.
Allah Allah.
Hüseyin sen yine yemek yemedin mi?
İyi de her şeyin bir yolu yordamı var. Öyle değil mi evladım?
Tabii tabii efendim. Benim niyetim ciddi. Ben kızınızla gerçekten evlenmek istiyorum. Gerçekten.
Ailenin haberi var mı? Tek başına gelip istemeyeceksin herhalde.
Ha, iş görüşmesi.
Yok, aşk görüşmesi.
Ama yeter artık.
Neyse, ben müsaadenizi isteyeyim o zaman. Sonra gene görüşürüz. Aşk görüşmesi.
Geçireyim ben seni. Gel.
Önce birkaç damla yaş.
Alıştık artık.
Gözlerinden süzüldü. İnanmadım.
Tuğçe.
Aman evladım aman. Bir şey olmadı değil mi?
Beni sevdiğini söyleseydin ya.
Sakin olsana. Bir sakin olsana.
Ya yine mi sen ya?
Gene mi geldi?
Sus ulan! Kesin lan!
Hüseyin hayırdır?
Sakin ol.